Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Kıymetli kardeşlerim, Allah-u Zülcelal Hazretleri mülkün tek sahibidir. Yeryüzünün, gökyüzünün, arşın, semanın, yıldızların, meleklerin, insanların, cinlerin, hayvanatın, nebatatın, saydığımız veya sayamayacağımız kadar çok olan bütün alemlerin Rabbi Allah-u Zülcelal Hazretleri'dir. Ve yine bunların hepsine tasarruf yetkisi kendisindedir. O mutlak kudret sahibidir. Azametlidir, büyük sultandır. Bu kadar büyük bir kudrete sahip olan Allah-u Zülcelal Hazretleri kendi diyor, ben bu kadar yerlere sığmadım, ben kulumun kalbine sığdım. Ve yine diyor ki ben kuluma şah damarından daha yakın. Bir gün Allah Resulü savaş sırasında ashaba diyor ki bir anne var orada, evladını arıyor bu savaş karmaşası içerisinde. Böyle diyor ki şu anneyi görüyor musunuz? Diyor. İşte bu anne evladını yana yakıla nasıl arıyor gördünüz mü? Ve nitekim o anne savaş alanının bir yerinde evladını buluyor ve göğsüne bastırıyor. Çünkü ona bir şey olmadığı için seviniyor. Allah Resulü diyor ki bu anne bu evladına ne kadar merhametlidir. Ashab diyor ki çok merhameti var. İşte diyor Allah Azze ve Celle şanuhu kuluna işte bu annenin merhametinden daha çok merhamet duyar. Allah-u Zülcelal Hazretleri bütün böyle canlıların birbirine duyduğu merhameti sadece kendi katından bir tanesini yeryüzüne indirmiş. Onunla hayvanlar, koyunlar kendi yavrularına süt veriyor. Kuşlar kendi yavrularına böyle gagalarında yem taşıyorlar. İşte insan evladına böyle annesi ona yediriyor, içiriyor, böyle gerekirse altını böyle temizliyor, onu büyütüyor. İşte bu kadar rahmet, bu kadar merhamet canlıların arasında 100 merhametin bir tanesiyle yerine geliyor. Allah-u Hazretleri diğer 99 merhametini kendi katında saklamış. Ahirette Rahman ve Rahim sıfatlarından biri olan Rahim sıfatıyla orada ümmeti Muhammed'e, ehli iman olanlara, böyle onlara gösterecek.
Şimdi şöyle düşünmek lazım. Allah Yüce Hazretleri ehli iman kelimesini kullandım. Evet, kullandım çünkü mesela Hazreti Musa Aleyhisselam'a inananlar da vardı. Onun getirdiklerini kabul edip onunla beraber onun ashab olanlar da vardı. Öyle Hazreti İsa'ya inananlar da vardı. Harun Aleyhisselam'a, Yahya Aleyhisselam'a vesaire bunlar bütün peygamberlere inananlar vardı. Onlara da tecelli edecek inşallah. Şimdi insan bu kadar azamet ve kudret sahibi olan Allah-ı Zülcelal Hazretlerinin karşısında bazen aşırıya gidiyor. Bazen aşırıya gidiyor. Allah-u Hazretleri'nin huzurunda olduğunu unutuyor. Allah-u Hazretleri zaman ve mekandan münezzeh olduğu için her an her yerde hazır ve nazırdır. Bunu böyle bilmek lazım. Bazen insanlar diyor işte gökyüzünde olan Allah'a böyle yani sen bir makam bir yer gösteriyorlar. Haşa, öyle bir şey yok. Allah Hazretleri her yerde hazır ve nazırdır. Mesela yukarıda olan Allah'a yemin olsun ki falan gibi böyle sözler duyuyoruz. Bunlar, bu gibi sözler doğru değildir. Çünkü Allah-u Teala her an her yerde hazır ve nazırdır. Ve gizlinin gizlisini bilir. İnsan kendi cürmüne bakmıyor, nereden geldiğini anlamıyor, gücün neye yettiğini, neye yetmediğini bilmiyor. Acziyetinin farkında olmadan o büyük padişaha ne yapıyor? Onun mülkünde. Bir de Allah Hazretlerine kendi mülkünde ne yapıyor? Böyle bir nevi artistlik ediyor. Nasıl artistlik ediyor? Çok önemli bir şeye bakıp böyle anlatacağım. Sanki Allah Hazretleri ona sanki de hiç içki içme dememiş, sanki böyle haram yapma dememiş, işte kumar oynama dememiş, zina etme dememiş gibi bunların hepsini yapıyor. Bir insan bir memur olsa, bir yerde bir memuriyeti olsa, onun üstündeki müdürü böyle onu bir şey için çağırsa, uzun bir koridor olsa, müdür koridorun o başında olsa, böyle düşünelim. O memur o koridordan müdürün odasına gidinceye kadar böyle kalbinden alır verir, zihninden alır verir ki acaba müdürüm bana ne söyleyecek? Korkar değil mi? Panikler.
Belki de müdür ona hiçbir şey demeyecek, sadece bir iş verecek veya tebrik edecek veya teşekkür edecek. Hani ne diyeceğini bilmediği halde sanki onu böyle fırçalayacakmış gibi böyle korkuyla o koridordan gider. Şimdi kapıyı çaldığında böyle kalbi böyle yerinden çıkacakmış gibi olur. Sanki böyle çok büyük böyle bir şeyin önüne, huzuruna çıkacakmış gibi düşün. İçeri girdiğinde telaşla müdürün yüzüne bakar, böyle bir heyecan kaplar onu. İnsan bir insana, karşısındaki bir insana bu kadar korku ve saygı duyduğu zaman işte Allah Hazretleri'nin bu kadar azameti ve kudreti karşısında nasıl saygı duymuyor, ben ona şaşırıyorum. Bakın, Allah-u Zülcelal Hazretleri Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e, peygamberlerin sultanına, iki gözümüzün çiçeğine, kalbimizin gülüne, var olma sebebimize böyle ayet gönderiyor. İkinci ayet. İkra'dan sonra gelen ikinci ayette diyor ki, ey örtüsüne bürünmüş Muhammed, ey örtüsüne bürünmüş Muhammed, kalk ve insanları benim rahmetimle müjdele, gazabımla uyar. Gazap kelimesini kullanıyor. Neuzubillah. Allah bizlere rahmetiyle muamele etsin hem dünyada hem ahirette inşallah. Ama diyor benim ne diyor? Rahmetim gazabımı aşmıştır işte. Allah-u Hazretleri'nin rahmeti sonsuzdur. Ve o rahmeti arzulayan herkese inşallah rahmetiyle böyle muamele edecek. Peygamber Aleyhisselam miraca çıktığı zaman, biraz uzun sohbet olacak. Miraca çıktığı zaman ona büyük bir okyanus gösteriyorlar. Çok büyük bir okyanus. O kadar büyük bir okyanus ki o okyanusun ortasında bir ada var. Adada bir ağaç var. Ağacın dalında bir kuş var. Kuşun gagasında da bir mercimek duruyor. Veya bir nohut. Cebrail Aleyhisselam diyor ki, ey Muhammed, kardeşim Muhammed diyor, bu kuşun gagasındaki nohut ya da mercimek bu okyanusa düşse bu okyanusu kirletir mi? Muhammed Mustafa Aleyhisselam diyor ki kirletmez. İşte diyor Allah Hazretleri de bütün ümmetin günahlarını, bütün insanların günahlarını böyle affetse kendi hazinesinden, kendi rahmetinden bir şey kaybetmez. Fakat insan o rahmeti arzulaması lazım.
İnsan sabah namazına böyle isteyerek, Rabbim beni huzuruna çağırıyor diyerek gitmiyorsa, öğle okunduğu zaman böyle işinin telaşesinden namazını aksatıyorsa, ikindi akşam aynı, yatsıda eve geliyor diyor, yoruldum, bütün gün işte çalıştım, bedenim çok yorgun, yemek yiyeyim, çay içeyim, sonra namaz kılarım deyip namazını erteliyor ve uykuya dalıyorsa bu rahmetten ne kadar faydalanabilir? Böyle insan sevdiğini söylüyorsa Allah Hazretlerini ve onun Resulünü değil mi? Onun dediğini yapması gerekmiyor mu? Nerede kaldı bizim Allah Resulünü seviyoruz seni dememiz? Ya Resulallah sen bizim Habibimizsin, sen bizim peygamberimizsin, sen bizim gülümüzsün, sen her şeyimizsin diyoruz. Ama dediklerini yapmıyoruz. Dediklerini yapmıyoruz kıymetli kardeşlerim. İşte böyle olunca Allah'ın rahmeti bize ne kadar tecelli eder onu da bilmiyoruz. İnsan ilk önce şunun farkına varacak, toparlamak gerekiyorsa böyle kendisini çok aciz olduğunu, değil mi? Bazıları böyle bütün dünyanın kendi etrafında döndüğünü düşünen böyle insanlar var. Böyle para babaları var. Böyle firavunlaşmış nefisler var. Mübarek Allah Hazretleri sana şöyle bir tane felç verse, senin damarlarından birini tıkasa, senin beynine giden damarlardan birini tıkasa, felç olsan, ya hadi bakalım sen her şeyi sen yapıyordun ya. Ya her şey senin dediğin gibi oluyordu. Yap. Yerinden kalkamıyorsun. İnsanoğlu acizdir. Bir defa tuvalete gidiyor. Uykusu geliyor. Yoruluyor, acıkıyor. Susuzlaşıyor. Allah-u Hazretleri bunların hiçbirine muhtaç değildir. Bunların hiçbiri onun için geçerli değildir. Onun varlığı sonsuzdur, kudreti sonsuzdur, azametlidir. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bakın işte böyle. İnsan böyle kendi acziyetinin farkına varması lazım. Allah-u Hazretleri'nin büyüklüğünün farkına varması lazım. En kısa sürede mesela bugün yatsı namazıysa, bugün akşamsa veya sabah namazı giriyorsa veya böyle ne bileyim öğle namazı yaklaşmışsa ben bugün öğle namazından itibaren namazlarımı kılacağım. İnsanları zulmetmeyeceğim, yönetici ise adaletli davranacağım. Alnlarının teri kurumadan paralarını vereceğim, maaşetlerini vereceğim. Öğretmense öğrencilerine eşit davranacağım.
Ama hepsinden önemlisi, ben Allah Hazretlerine ruhlar aleminde söz verdim. Bizi dünyaya gönder, öyle dedik biz orada. Sana kulluk edelim. Kulluk dağlara verildi, parçalandı. Nereye verildiyse kaldıramadı kulluk. Kulluk böyle büyük bir şey. Ama insanoğlu neye talip olduğunu bilmiyordu. Ruhlar aleminde kulluk verileceği zaman, bu görev verileceği zaman insan neye talip olduğunu bilmiyordu. Böyle dedi, gönder, biz sana kulluk yapacağız. Allah Hazretlerine söz verdik. Bunun dışında hiçbir şey için Allah Teala ile sözleşmedik. Yani bize ev verecekmiş, araba verecekmiş, çocuk verecekmiş, iş verecekmiş, sağlık verecekmiş. Bunların hiçbiriyle ilgili sözleşmemiz yok. Allah Hazretleri kimseyi kimseye tabi muhtaç etmesin. Herkesin rızkını bol versin. Hastalara şifa versin. Bunlar başka bir şey. Ama bunlarla ilgili hiçbir sözleşmemiz yok. Tek sözleşmemiz var. Biz sana kulluk edeceğiz diye sözleşmemiz var. Yani karşı biz onu Allah Teala'ya vaat etmişiz. Vaat etmişiz. Ve yine bu da bizim için. İnsan günde 5 defa Allah Hazretleri'nin huzuruna durduğu zaman beni Rabbim huzuruna çağırmış, ben nasıl durmayamayım bu düşünceyle böyle hareket etmesi lazım. Böyle olmak lazım. Bu düşünce işte kulluk bilincini geliştiren düşüncedir. Allah hepinizden razı olsun. İnsan aziyetinin farkına varması lazım. Bir an önce tövbe etmesi lazım. Bir an önce Rabbine dönmesi lazım. Çünkü döndüğün an bir adım atsan Allah Teala sana 10 adım atacak. 10 adım atsan 100 adım atacak. Allah Teala'nın vaadi var. Yani sen Allah'tan uzaklaştıkça, yani ben bugün günah işledim, yarın bir daha işledim, Allah beni affetmez, böyle bir şey yok. Kur'an-ı Kerim'de diyor, tövbe edin, tövbelerinizi kabul edeceğim. Allah Teala'nın kesin vaadi var. Kesin vaadi var. Tövbe edin, tövbelerinizi kabul edeceğim diyor Allah Hazretleri. En kısa sürede tövbe etmek lazım. Şeytanın kucağına değil, Allah Hazretlerine doğru gitmemiz lazım. İstikametimiz Allahu Teala'ya doğru dönmemiz gerekiyor inşallah. Böyle olmak lazım. Allahu Teala da bizim günahlarımızı affedecek, bize kapılarını açacak, sıkıntılarımızı giderecek. Çünkü tek kudret sahibi olan Allah'tır Azze ve Celle şanı. Bizim hiçbirimizin iradesinin hükmü yok. Hükmü yok.
Yani insan dese ki her şeyi ben yapıyorum, demin dedim felç verse yapamaz. Allah Hazretleri felç verse yapsın bakalım hadi. Suyunu alamaz. Affedersin lavabosuna gidemez ya. İnsanlardan, diğer insanlardan böyle her şeyi ben yapıyorum diye böyle o gücü kendisinde hissediyorsa diğer insanlardan yardım almadan lavaboya bile gidemez. Böyle olmak lazım. Allah Hazretlerini böyle büyük bilmek lazım. Nasıl bir varlığın karşısında böyle durduğumuzu, her an nasıl bir varlığın bizi gözettiğini böyle bilmek lazım. İşte bu bize Allah Hazretlerine karşı böyle kendimizi diri tutacak inşallah. Çünkü kimin huzurunda olduğumuzu her an bileceğiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Amin.